سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. Kardeşlerim, insanoğlunun tabiatında, fıtratında bir şeylere yakınlık duymak, bir şeylere ilgi duymak, alaka duymak vardır. İnsan bu duygularının tamamında, neticesinde bir şeylere ünsiyet yani yakınlık hissederek, kalbi bir şeylere daha galip gelerek, kalbinde o şeye kendisini daha yakın hissetmek suretiyle ünsiyet bağı oluşturur. Evet, her insanın fıtratında bir şeylere mutlaka ünsiyet hissetmek, yakınlık hissetmek, onunla kalbi arasında bağlantı kurmak, sıcaklık hissetmek vardır. Bu insanoğlunun doğasında var olan bir duygudur. Fakat bizler, biz Müslümanlar bu duygularımızı Rabbani olarak terbiye ettiğimizde, kendimizi bu anlamda geliştirip bir Müslüman olarak nefis tezkiyesiyle hemhal olup "Kad efleha men tezekka" ayeti kerimesi mucibince nefsini arındıran, nefsini tezkiye eden kurtuluşa ermiştir ayeti kerimesine icabet ederekten nefsimizi arındırmak suretiyle artık ünsiyet, yakınlık duyduğumuz alanları, kimseleri, hususları, meseleleri daha Rabbani hale getiririz, getirmeliyiz. Kardeşlerim, bütün mesele şu. Bizler Allah ile ünsiyet kurabiliyor muyuz? Oluşturabiliyor muyuz? Allah ile aramızdaki bağ, bağlantı ne durumda? Biz Müslümanları, Müslümanlığını test ettirecek, Müslümanlığımızın en görünür halde bize bir tablo sunacak olan şey Allah ile olan yakınlığımızdır, irtibatımızdır. Allah ile irtibatımız nasıl kardeşlerim? Bugün içinde yaşadığımız şöylesi fetret dönemlerinden geçtiğimiz bir zaman diliminde biz Müslümanların en çok soruyu sorması gereken nefislerimize daima her gün şu soruyu kendi nefislerimize, ailemize, Müslüman kardeşlerimize sormamız gerekiyor. Bugünlerde Allah ile aramız nasıl? Allah ile irtibatımız nasıl? Allah ile aramızdaki ünsiyet bağı ne durumda? Allah'la aramızda ünsiyet bağı oluşturabildik mi?
Yoksa Allah ile olan irtibatımız kuru kuruya hissetmeksizin imanın amele dökülmediği, sadece dilimizde kalmış boş temennilerden ibaret olan bir iman iddiası mı? Yoksa Allah ile olan irtibatımız gerçekten eski salih selefimizde olduğu gibi, sahabe-i kiramda olduğu gibi, güzel insanlarda, mübarek insanlarda olduğu gibi Allah ile olan irtibatımız hakikaten bize ünsiyet, bize sıcaklık kazandırıyor mu? Allah'la ünsiyet kurabiliyor muyuz? Başarabiliyor muyuz bunu? Bu soruyu gerçekten çok ciddi bir şekilde sormamız gerekiyor şu günlerde kardeşlerim. Bizim Müslümanlığımızın kalite testidir bu. Allah'la aramızda ünsiyet bağı var mı? Allah'la aramızda bir irtibat var mı? Bu irtibat ne durumda? Muhabbetullah'a dönüştü mü? Allah Azze ve Celle'yi tazim etmeye, onun şiarlarına karşı kalbimizde bir tazime, bir ubudiyete dönüşebildi mi bu ünsiyet? Yoksa sadece ve sadece Allah'ı sevdiğini iddia edenler gibi söyleyip iddiayı ispatlamayan kimselerden ibaret miyiz? Kardeşlerim, biliyoruz ki iman sadece bir iddiadan ibaret değil. İspat ister. Her iddianın ispat istemesi gibi Allah'ı sevdiğini iddia etmek de büyük bir bedel ister, büyük bir tabiiyet ister, büyük bir ünsiyet ister kardeşlerim. Allah'ı sevmeyi gerekli kılar. Allah ile aramızda bir takım irtibatları, bir takım muhabbetleri, bir takım iletişimi gerekli kılan bir bedel ister bizlerden kardeşlerim. Kulluk deyip geçmemek lazım. İman deyip geçmemek lazım. Amel deyip geçmemek lazım. Meseleleri inceden inceye tetkik etmek, ele almak, kalbi hallerimizi her bir durumda gerçekten incelememiz gerekiyor. Kardeşlerim, kulluk davamızda muvaffak olabilmemiz için, iman iddiamızı ispata dökebilmemiz için, salih amellerle rızayı bariye ulaşabilmemiz için kilit nokta Allah ile yakınlık oluşturmamız lazım. Kalbi Allah ile ünsiyet bulmayan, Allah ile yakınlıkla sevinç duymayan, Allah'a münacatın lezzetini almayan, Allah'a karşı huşulu bir namaz kılmayan bir kul hakikaten sadece iddia etmiş olan bir kimseden başkası değildir. İddiasını ispat etmeyen bir kimseden başkası değil de nedir Allah aşkına?
Allah'ın halis kulları, Allah'ın muhlis kulları ise kendisiyle, Allah ile ünsiyet kuran kimselerdir. Kardeşlerim, peki sorun şu, soru şu. Allah ile ünsiyet bir takım nedenlere, sebeplere bağlıdır. Yani bizler kardeşlerim şu soruyu sorabiliriz bu videoyu izlerken. Peki Allah ile ünsiyetimiz yok veya zayıf durumda ama ne yapmamız gerekir bu ünsiyeti oluşturabilmemiz için? Yani çözüm odaklı konuşacak olursak, hocam sürekli sorunları söyleyerek bir yere varamayız. Önemli olan çözüm üretmektir. Sadede gelelim. Nasıl bu çözümü elde edeceğiz? Nasıl Allah ile aramızda bu ünsiyeti oluşturacağız? Evet, şimdi o nedenleri sana zikrediyorum kardeşlerim. 1. Hüzünlü ve güzel bir sesle Kur'an tilaveti dinlemek. Yani yanık bir sesten gerçekten ihlasla okunmuş bir Kur'an kıraati tilaveti dinlemek kardeşlerim. Uzun yola giderken, evimizden iş yerimize giderken, hastaneye giderken, günlük hayatımızdaki bir takım meşgalelerimizi yerine getirirken, dinlenirken, istirahat ederken vesaire hüzünlü ve yanık bir sesle Kur'an tilaveti kardeşlerim, Allah ile aramızda işte bu ünsiyeti oluşturan birinci sebeptir diyebiliriz. Kardeşlerim, canımız sıkıldığında, daraldığımızda, mutluluğumuzda, sevincimizde, ferahımızda, hüznümüzde, bütün hallerimizde kendi nefsimizle bir baş başa kalmaya ihtiyacımız var. Bir odaya, bir köşeye çekilelim ve elimize bir Kur'an-ı Kerim alalım. Bir taraftan dinleyelim, bir taraftan yanık sesimizle kendi kendimize bildiğimiz kadarıyla, okuyabildiğimiz kadarıyla Kur'an-ı Kerim'i hüzünle, yani ne demek hüzünle? Yani gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun kitabını tilavet ettiğimizin bilinciyle, meleklerin bizi kaydettiğinin farkında olaraktan, dağların bile bu emaneti yüklenmekten çekindiğinin bilinciyle o kelimeleri, o Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek suretiyle kalbimize, yüreğimize işlercesine Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek ve dinlemek kardeşlerim. İşte deneyelim Hodri Meydan. Gerçekten bugünden sonra Allah ile yakınlaşmak, Allah ile arasında bir ünsiyet bağı oluşturmak isteyen kardeşim, hüzünlü ve güzel sesle Kur'an-ı Kerim dinlesin ve Kur'an-ı Kerim okumaya çalışsın. Görecek ki birçok defasında gerçekten kalbi teskin bulmuş, kalbi rahatlamış, itminana ermiş bir şekilde oradan kalkacaktır.
İkincisi kardeşlerim, insanın Allah'la ünsiyet oluşturabilmesinin ikinci önemli maddesi Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek. Yani ona teslim olmak. Yani onun emrettiği hususlara mümkün mertebe icabet etmek. Allah bizi namaza mı çağırıyor? Hemen bütün meşgaleleri, bütün dünyalıkları elimizin tersiyle idip ona doğru koşmak, itaat etmek. Ya Rabbi sen beni çağrınla layık gördün, ben de sana o zaman itaat edeceğim. Semi'na ve ata'na bilinciyle Allah'ın emrini, Allah'ın emirlerini, Resulünün emir ve nehyini duyduğumuzda semi'na ve ata'na bilinciyle hareket etmek kalpte imanı yeşertir, Allah ile aramızda ünsiyet bağı oluşturur kardeşlerim. Tam tersini düşünelim. Tıpkı ehli kitabın yaptığı gibi ayeti kerimedeki ifadesiyle semi'na ve asayna dersek, işittik ve itaat etmiyoruz, işittik ve kulak ardı ediyoruz dercesine semi'na ve asayna, duyduk ama isyan ettik, tabi olmadık dersek, yani din adına, Allah adına duyduklarımızı kulak ardı edersek, Kur'an-ı Kerim'i hayatımızdan farkında olmadan diskalifiye etmek suretiyle onun emir ve yasaklarını hayatımızda pratize etme gibi bir derdimiz, bir davamız olmazsa, semi'na ve ata'na dersek, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı hassas davranmazsak, itaat etmezsek, Allah'a yakınlaşmak gibi bir davamız, derdimiz olmazsa kardeşlerim, o zaman işte kişi Allah ile ünsiyet kurmadığı gibi şeytan ile ünsiyet, arkadaşlık kurmaya başlar ve bu kişi yalnızlık hisseder dünya hayatında. İşte dünya hayatındaki depresyonların, dünya hayatındaki yalnızlık hissetmelerinin, kişinin bunalıma girmesinin, birçok imtihan ve musibet karşısında hemen etkilenip, rüzgardan etkilenip iman çökmesi, iman kırılması yaşamamızın temel sebebi kardeşlerim işte bu. Allah Azze ve Celle'ye itaatle güçlendirilmiş bir kalbi hayatımız yok. Allah Azze ve Celle ile oluşturulmuş bir ünsiyetimiz yok. Ona yakınlaşmamız, ona itaatimiz, onunla aramızda bir muhabbet, irtibat yok kardeşlerim. Böyle olunca da en küçük bir imtihan karşısında anında kendimizi maalesef koyu veriyoruz. Fitneler kalbimize arz ediliveriyor ve şeytana itaat ediyoruz. Allah bizi bundan muhafaza buyursun. Şöyle demiştir eskilerimiz: eğer günahlar sana yalnızlık hissettirdiyse sen günahları terk et ve ünsiyet hisset. Peki yalnızlık hissediyorsan sana bir tavsiye. Terk et günahı, o zaman Allah ile beraber olmanın ünsiyetini hisset. Günahı terk et, Allah ile ünsiyet hisset. Evet, parolamız bu kardeşlerim.
Üçüncü maddemiz, kişinin Allah ile arasında ünsiyet oluşturabilmesinin üçüncü temel maddesi kardeşlerim, tesbih, tahlil ve diğer zikirleri, yani Subhanallah, Subhanallahi ve bihamdihi ve türevlerini, La ilahe illallah vesaire, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir, la havle ve la kuvvete illa billah vesaire, bu gibi zikirleri çokça yapmayla kişi bu seviyeye ulaşır. Yani kişi ezzakirinden olmak suretiyle, Allah'ı çokça zikreden kimselerden olmak suretiyle Allah ile arasında muazzam bir irtibat, muazzam bir bağ inşa eder. İşte arasında mükemmel bir ünsiyet bağı oluşturur Allah'la. Değerli kardeşim, şöyle düşünelim de şu günlerde Allah ile ünsiyetimizi artırmaya ne kadar fazla ihtiyacımız var, öyle değil mi? Her birinizin elbette ki çok fazla ihtiyacımız var. Tam da damarımıza bastınız dediğinizi duyuyor gibiyim kardeşlerim. Dördüncü maddemiz kardeşlerim, nefsini şu hayırlı amellerle bezemeye, eğitmeye çalış. Nefsini şu hususlara alıştır. Evet, yani bir takım salih amellere alıştırmak aynı şekilde kişinin Allah'la arasında özel bir bağ inşa eder. Hemen bunu söyleyince en birinci maddeye, en üst maddeye hepimizin aklına ne gelmiştir sizce kardeşlerim? Gece namazı elbette ki. Evet, amellerin en güzelleri, kişinin Allah'la arasında en çok ünsiyet inşa edebileceği, gökyüzüyle yeryüzü arasındaki en mutena, en müstesna bağlardan bir tanesi. Gecenin üçte biri, herkesin yattığı bir an, bütün dünya, bütün gaflet ehlinin uykuda olduğu bir an. Evet, gerçek kalbi uyumayanlar, gerçekten kalbi gökyüzüne ayarlı olanların tam da kalplerinin uyanık olduğu, bedenlerinin uyanık olduğu, kalplerini, yüreklerini Rablerine doğru rapt ettikleri an, evet, secde anı, gece namazı değerli kardeşlerim. Ya eyyuhel muzzemmil, ey örtüsüne bürünen peygamber ve peygamberin izinde gidenler, kumil leyle illa kalile, kalk ve gecenin bir kısmında namaz kıl. Çağrısının muhatabı olarak bizler kardeşlerim, evet, gecenin Rabbimizle aramızda ünsiyet oluşturabilmemiz için muhteşem ve muazzam bir fırsat olarak her gün, her gece bizleri bekliyor kardeşlerim.
İşte Allah ile arasında özel bir bağ oluşturmak isteyenler, dualarına icabet edilmesini isteyenler, dünya ve ahiret saadetini elde etmek isteyenler, sıkıntılarının bir anda çözülüvermesini isteyenler, kör düğüm olmuş problemlerinin bir an evvel artık çözülmesini bekleyen kardeşlerim, ne yapmamız lazım? Gece namazını mutlaka sarılmamız lazım kardeşlerim. Unutmayalım ki geceleyin Allah ile ünsiyetle aramızda muazzam bir fırsat var kardeşlerim. Eğer bu fırsatı değerlendirirsek Allah Azze ve Celle ile hiç kimseyle olmadığımız kadar aramız iyi olacak. O zaman dertlerimiz bir bir çözülüverecek kardeşlerim. O zaman dualarımıza belki de hemen icabet ediliverecek. O zaman kardeşlerim Allah ile beraber olmanın, Allah ile ünsiyet kurabilmenin lezzetini, yani imanın lezzetini, tadını artık gerçekten hissetmeye başlayacağız ki işte o zaman artık dünya gözümüzde bir sivrisineğin tek bir kanadı kadar değeri kalmamaya başlayacak kardeşlerim. Dünyaya iltifat etmemeye başlayacağız. Hep özlemlediğimiz, özlemini çektiğimiz günlere belki de kendi nefsimizi hazırlamanın rahatlığıyla, mutluluğuyla en azından adım atacağız kardeşlerim. Nefsimizi alıştırmamız gereken bir başka maddede namazlarımıza dikkat etmek, uzun kılmak, secdelerimizi uzatmak kardeşlerim. Namazda Allah'la aramızda özel bir bağın kurulacağının bilinciyle tane tane sekinet üzere ayetleri tilavet etmek, ayetlerin üzerinde tefekkür etmek, tedebbür etmek suretiyle namazla aramızda, Allah'la aramızda bir ünsiyet oluşturmaya çalışmaktır kardeşlerim. Bir başka husus, sabah namazından güneş doğana kadar oturmak ve bu vakti Kur'an ve zikirle değerlendirmek kardeşlerim. Bir başka salih amel vesilesi Allah'la aramızda ünsiyet oluşturan mescitlere ilk önce girmeye çalışmak, Allah'ın mescitlerini imar etmeye çalışmak. Kardeşlerim, bir başka önemli Allah'la aramızda ünsiyet oluşturacak mesele de şer'i halvettir. Ne demek? Yani Allah'la aramızda bir bağ için Allah'la baş başa kaldığımız bir anı tespit etmek. Bir lahza, bir an, bir 5 dakika, 10 dakika, 2 dakika her neyse Allah'ı zikretmek suretiyle onunla baş başa kalarak ona dertlerimizi açtığımız, sırlarımızı ona ilettiğimiz anlarımızı tespit etmek, virtler tayin etmek suretiyle zikirlerle, istiğfarla Allah'la yalnız kalmak.
Evet, şer'i halvet, bunu mutat hale getirmek, bir dakikada olsa az ama öz bir şekilde, istikrarlı bir şekilde Allah ile beraber olmaya, Allah ile baş başa kalmaya çalışmayı öğrenmek de kardeşlerim ne yapar? Allah'la aramızda inanılmaz bir ünsiyet oluşmasına neden olur. Ey kardeşim, şimdi sana bir soru soruyorum. Senin ünsiyetin boş arkadaş ortamları, televizyon dizilerini izlemek, boş maçlarla iştigal etmek, gereksiz yolculuklar yapmak, gereksiz yere vakti zayi etmek vesaire, bunlarla mı sen ünsiyet buluyorsun? Kendini bunlara mı daha yakın hissediyorsun? Böyle olunca mı daha mutlu oluyorsun? İnsanlarla boş vakit geçirdiğinde gıybet, nemime, fesat, dedikodu vesaire harama dalarak mı sen mutlu oluyorsun, ünsiyet buluyorsun? Yoksa Rabbinle baş başa kaldığında, onun kelamını tefekkür etmeye çalışmak gibi bir davan olduğunda, tefsir kitaplarıyla, hadis kitaplarıyla, ilim, irfan kitaplarıyla hemhal olduğunda, ilim irfan meclislerinde müminlerle birlikte olup mümin kardeşlerinle birlikte kaynaştığında, Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştığında, Allah yolunda kardeşlerinle birlikte saf tutup cemaat olduğunda mı sen ünsiyet buluyorsun? Muhabbetin tamam oluyor. O zaman kalbin teskin buluyor kardeşim, yoksa diğerinde mi? İşte bu test son derece önemli ve bir an evvel kendimize gelmemiz için de aslında bir fırsattır kardeşlerim. Olabilir, gaflete dalmış olabiliriz. Olabilir, fırsatları kaçırmış olabiliriz. Ama artık yarından tezi yok kardeşlerim. Tevbe için fırsatlar artık devam ediyor ve geç kalmamamız lazım. Bir an evvel Rabbimize dönüp iltica edip artık bir salih amel defteri oluşturup Allah ile ben bundan sonra mutlaka bir ünsiyet, bir muhabbet programı oluşturacağım. Bunun için özel gayret edeceğim dememiz gerekiyor kardeşlerim. Değerli kardeşim, Allah ile ünsiyetimizi nasıl güçlendiririz diye bir soru sorduğumuzda hepimizin malumu olan Yemen ellerinden Veysel Karani diyor ya hani, Uveys el-Karni rahimehullah şöyle der kardeşlerim. Rabbini bilip de başkasıyla ünsiyet kuran bir kimse hiç görmezdim.
Yani ona göre en gafil kimse Rabbini tanıyor, Rabbini biliyor, Kitabullah'ı biliyor, onun gönderdiğini biliyor, elçisini biliyor ve buna rağmen ünsiyet kuramıyor Allah'la. Bu kimse gerçekten gafildir kardeşim. O zaman bizler Üveys el-Karni'ye göre gerçekten gafil kimse miyiz? Yoksa Allah ile ünsiyetini oluşturabilen kimse miyiz? Yine bu soru her birimizin kendi nefsinde cevaplaması gereken bir sorudur kardeşlerim. Değerli kardeşim, Fudayl İbn İyaz rahimehullah der ki, gece Rabbime münacaat ederek onunla yalnız kalarak mutmain oluyorum. Gündüz de insanlarla karşılaştığım için hoşlanmıyorum. Yani gerçek abid olan kimse insanların gereksiz konuşmalarından rahatsız olur. Rabbi ile baş başa kalmaktan, Kitabullah'ı öğrenmekten, öğretmekten, onu hakim kılma mücadelesinden, ilimle, irfanla, o meclislerle iştigal etmekten haz duyar. Gerçekten kendi nefsini mutlu hisseder kardeşim. Değerli kardeşlerim, Selefi Salihin daha çok çocuklarına şöyle tavsiyede bulunurdu. Aynı zamanda biz kendi nefsimize, sonra da evladı iyalimize bu tavsiyeyi bizler mutlaka yineleyelim, hatırlayalım ve hatırlatalım. Allah sevgisine ve itaatine alışın. Allah'ın sevgisine ve itaatine alışın. Öyle ki müttakiler itaate alışıp başkasına yakın olmakta yalnızlığı hissettiler. Yani muttaki olan kimseye göre Allah'tan başkasıyla beraber olmak ya da onlara kalbini bağlamak yalnızlık sebebidir. Allah'la hakiki beraberlik ise kişinin asla yalnızlık hissetmeyeceği bir husustur diye salih selefimiz tavsiyede bulunuyor değerli kardeşlerim. En kötü yalnızlık sebebi Allah'tan uzaklaşmak, Allah'a karşı en güzel yakınlaşma ve insanın kalbini itminana erdiren husussa Allah ile beraber olabilmektir. Yani onun dini ile, onun gönderdikleriyle, emir ve yasaklarıyla iştigal etmek suretiyle kalbini gökyüzüne doğru ayarlayabilmektir kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri şu içinden geçtiğimiz ahir zamanın, imanın elde adeta kor bir ateşi tutmak misali zor olduğu şu zamanda, hadis-i şeriflerde geçtiği üzere bazı insanların kıyamete yakın sabaha mümin, akşama kafir, bazısının akşama mümin, sabaha kafir olarak çıkacağı, belki de önümüzdeki bizleri bekleyen tehlikeli şu günlerde yapmamız gereken en önemli husus kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ile ünsiyeti tazelemek, oluşturabilmek, güçlendirmektir. Bunda başarılı olursak emin olun önümüzdeki gelecek birçok imtihandan, harici birçok etmenden çekinmeyelim kardeşlerim. Şeytan kolay kolay bizi tongoya düşüremez. Ama eğer biz bu anlamda tedbirlerimizi almazsak, hazırlığımızı yapmazsak, imani hazırlığımızı tamamlamazsak, salih amellerimizle bunu taçlandırmazsak, kalbi hallerimizi gerçekten güzel bir şekilde Kur'ani kıvamla, nebevi kıyamla taçlandırmazsak kardeşlerim, o zaman vay bizim halimize, vay bizi bekleyen zor günlere kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e güzel günler göstersin. Bizleri de o güzel günün elçilerinden, habercilerinden, müjdeleyicilerinden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة.